600 yıl geçmesine rağmen Sultan II. Murat'ın vasiyeti hala daha yerine gelmeye devam etmekte. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın sabrın acı meyvesi olarak bahsettiği Muradiye Külliyesi, Bursa'daki son Osmanlı padişahı olan Sultan II. Murat'ın 1426 tarihinde kendi adına yaptırdığı külliyesiydi. II. Murat ilme, sanata, tasavvufa merakı olan birisiydi. 30 yıllık saltanat süresince tahtı iki defa oğlu Fatih Sultan Mehmet'e bırakmıştı. II. Murat 1451 tarihinde Edirne'de çok genç yaşta 47 yaşında hayatını kaybetmişti. Ancak bir vasiyeti vardı. Kendisi Bursa'da yaptırdığı külliyesinin bahçesinde bizzat toprağa gömülmeyi, etrafında hafızların Kur'an-ı Kerim okuyabileceği alan bırakılmasını ve Allah'ın rahmeti üzerinden eksik olmasın diye türbesinin üstünün de açık bırakılmasını istemişti. Öyle de olmuştu. İkinci Murat bizzat toprağa gömülür ve yağmurlu günlerde kubbenin boşluğundan içeriye giren Allah'ın rahmeti 2. Murat'ın toprağına düşmeye devam etmekte.